Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İsviçre'nin kalbinde UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan muhteşem Bern şehrindeyiz. Bugün sizinle birlikte Bern sokaklarını gezeceğiz. Bol bol size çeşmelerini göstereceğim ve Bern'in en popüler noktalarını sizinle birlikte ziyaret edeceğiz. Bu videoda neler göreceksiniz? Muhteşem Bern'in doğasını, Bern'in sokaklarını, Ayı Parkı'nı, hemen arkamdaki Saat Kulesi'ni, Einstein Evi gibi birçok yeri size göstermeyi planlıyorum. Bern'i gezmeye başlamadan önce birçok kişinin henüz hala kanalıma abone olmamış olduğunu görüyorum. Arkadaşlar şu anda videomu lütfen durdurun ve aşağıdan abone ol butonuna basarak beni takip etmeye başlayın. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videolarım hakkında yorum için aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Böylece ben de daha fazla kitleye ulaşabilirim. Herkes abone olduysa hadi o zaman Bern gezimiz başlasın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bern'i geziyoruz. Bern İsviçre'nin başkenti olarak kabul ediliyor. Aslında İsviçre kantonlardan oluşuyor ve Bern de bu kantonların başkenti olarak seçilmiş. Biz buraya bugün Basel'den geldik. Yine diğer şehirlerde olduğu gibi günübirlik seyahat ediyoruz. Bana seyahatlerde en çok sorulan sorulardan birisi de ulaşımı nasıl sağlıyoruz? Ben bunun için Omio isimli bir uygulama kullanıyorum. Ben size Omio ile ilgili linkleri aşağıya ekleyeceğim. Detayları da orada bulabilirsiniz. Omio uygulamasını verdiğim linkten eğer indirip kurarsanız 10 euroluk bir indirim kazanıyorsunuz. İkinci seyahatiniz itibariyle aktif hale geliyor. Bu şekilde siz de indirimli bir şekilde gezebilirsiniz. Omio uygulamasında aynı zamanda tren biletleri, otobüs biletleri ve uçak biletleri gibi biletler satılıyor. Biz gidiş ve dönüş biletlerimizi her zaman bu uygulama üzerinden alıyoruz ve trene bindiğimiz zaman veya otobüse de QR kodunu göstererek kolaylıkla seyahat ediyoruz. Seyahatlerde pasaportlarınızı yanınızda bulundurun. Genellikle istiyorlar. Hayatınızı oldukça kolaylaştıracağını düşündüğüm uygulamayı aşağıdan benim verdiğim kodla birlikte kullanmayı unutmayın. Evet, İsviçre'de dolaşırken size sık sık Instagram'dan da paylaşımlar yapıyorum. İnterneti de kolaylıkla kullanıyorum. Seyahatlerim için interneti nasıl kullanabilirim diye de çok fazla soru geliyor bana. Ben bunun için eSIM uygulamalarından biri olan Airalo uygulamasını kullanıyorum. Birkaç farklı uygulama var. Airalo uygulaması oldukça kullanımı kolay bir uygulama. Gitmeden önce İsviçre'yi seçtik örneğin. Paket olarak 1 GB, 5 GB, 10 GB gibi seçenekler var. İstediğinizi seçiyorsunuz, kuruyorsunuz. Daha sonra şehre geldiğiniz zaman da kurulumunu kolaylıkla uygulamadaki yönergelerden yaparak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bittikçe paketinizin üzerine ek paketler ekleyebilirsiniz.
Normal kendi hattımızı kullanmaktan çok çok daha ucuza geliyor. Bunun için size açıklamalar kısmında bir link bırakacağım. Verdiğim link ve kodu kullanarak üyelik yapanlara da 3 dolarlık bir indirim var. Bunu da seyahatlerinizde kullanmayı unutmayın ve internetin tadını çıkartın. Evet, şu anda Bern'in ünlü hapishane kulesinin önündeyiz. Burası 13. yüzyılda antik Bern kentini batılı düşmanlardan korumak üzerine tasarlanmış. 1405 yılında çıkan bir yangından sonra hapishane olarak kullanılmaya başlanmış. 1641 yılında yıkılmış, 3 yıl sonra tekrar inşa edilmiş ve ondan sonra tam 250 sene boyunca suçluları burada hapishane amaçlı tutmak üzerine kullanılmış. Aynı zamanda bir tane de kulesi bulunuyor. Kulesi sürekli açık ve isterseniz şehri yukarıdan görmek için de kulesine çıkabilirsiniz.
Asansörle 4. kata çıktık. Daha sonra da şöyle merdivenlerden yürüyerek üste doğru çıkıyoruz. Herhangi bir ücret ödemedik. Direkt asansöre binerek çıkabiliyorsunuz. Açıkta bir alanı yok. Pencereleri kapalıymış. Ben daha açık bir alan beklemiştim üst katında. Üst katı da böyle.
Evet, hemen arkamda Anna Seiler Çeşmesi'ni görüyorsunuz. Bu çeşme de 1354 yılında Bern'de ilk hastaneyi kuran Anna Seiler'in anısına 16. yüzyılda inşa edilmiş. Bu figür elinde bir su kabı tutar ve suyu çeşme yalağına döker. Çeşme aynı zamanda Bern'in sağlık ve sosyal hizmetlere verdiği önemi de simgeliyor. Hadi size şimdi detaylarını göstereyim.
Hemen hapishane kulesinin arkasında göreceksiniz Anna Seiler Çeşmesi'ni. Çeşmeler şehri diyebiliriz. Bütün akan çeşmelerden su içebiliyorsunuz İsviçre'de. Aynı zamanda burası da geldiğiniz zaman zaten yolunuzun üzerinde olacak. Mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri.
Bern'de oldukça fazla sayıda tramvay var ve sürekli geçiyorlar. Ulaşım konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum o anlamda. Bugün sizinle Bern'i gezerken bol bol çeşme göreceğiz. Buna hazır olun. Sürekli farklı çeşmelerden bahsediyor olacağım size. Hadi Bern turumuz devam ediyor.
Bugün hava oldukça güzel Bern'de, 15 derece civarında, Şubat'ın ortasında olmamıza rağmen. Bern'de binaların bu şekilde altında ambar kapağı gibi yerler var. Buraları eskiden gerçekten ambar olarak kullanıyormuş. Bu tarz yeraltı ambarları dükkan olarak kullanılıyor. Bunlardan bol bol görebilirsiniz.
Hemen arkamda farklı bir çeşme görüyorsunuz. Bu çeşmenin de adı Schützenbrunnen. Brunnen kelimesi anladığım kadarıyla çeşme anlamına geliyor. Bütün çeşmelerde bu kelimeyi duyabilirsiniz. Schützen kelimesi de Almanca'da nişancı veya avcı anlamına geliyor. Şu anda çeşmenin üstünde bir asker figürü görüyorsunuz. Bu sadece bir kişiyi değil, aynı zamanda Bern şehrinin gücünü ve bağımsızlığını da simgeliyor.
Biraz önce ileride Anna Seiler Çeşmesi'ni göstermiştim. Aynı sokak üzerinde bir de bu Schützenbrunnen Çeşmesi bulunuyor.
İleride de saat kulesini görüyoruz. İsviçrelilerin Brunnen adını verdiği 100 kadar çeşme bulunuyor. Şehrin dört bir yanında karşımıza çıkıyor bu çeşmeler. 11. ve 16. yüzyıldan kalma orijinal sanat eserleri. Bunların birçoğunu 17. yüzyılın ünlü sanatçısı Hans Genk tasarlamış. Bern çeşmeleriyle ünlü bir yer. İlk olarak tren garından çıktığımız ve Eskişehir bölgesine giderken şu anda size gösterdiğim çeşmeyle karşılaşıyoruz. Bu çeşme Bern'de Spitalgasse'de yer alıyor sokak olarak. Heykel ünlü ressam Dürer'in 1514 tarihli bakır baskı gravürü The Back Paper'ın serbest bir reprodüksiyonu. Bern'e geldiğiniz zaman bu çeşmeleri de mutlaka gözden kaçırmadan ziyaret edin. Bern'de tatlış bir yer bulduk. Dükkan güzel gözüküyor. Biz de şöyle bir bakalım. Tatlı bir yer. Hadi içeriye bir göz atalım. Çaydanlıklar falan çok hoşuma gitti. Taşıyabilsek şunlardan almak isterim. Şöyle çok tatlı sulu boya kutuları var. Hoşuma gitti. Kutusu da çok tatlı. Böyle kalem fırçası var. Bayağı sanat malzemeleri satan bir yer. Starbucks'a oturduk öncelikle. Bu siyah frank üzümlü bir tatlı. Yanına yine cappuccino ve americano aldık. Americano 5.80, cappuccino 6.50, tatlı da 4.30. Toplamda 16.60 frank ödemişiz. Burası da Einstein evi. Bir içeriye bakalım. Burası Albert Einstein'ın evinin içi. Burası da çocukları Hans'ın beşiği. Hemen girişte bir yazı var. Burada 7 yıl mutlu bir aile yaşantısı yaşadıklarını anlatıyorlar. Burası da evinin oturma kısmı. Burada kendi kullandığı eşyaları görüyorsunuz. Albert Einstein ve eşinin yazdığı mektuplardan çok mutlu bir hayatlarının olduğu anlaşılıyor. Gayet güzel bir yer. Ama çok küçük, şu kadarcık bir alan sadece. Daha büyük bir alan bekliyordum ben. Geldiğinizde burayı ziyaret etmeyi unutmayın. İki kişi 14 frank ödedik. Annesi Pauline Einstein ve babası Hermann Einstein. Burası da Einstein Cafe. Bern'de hemen Einstein evinin altında bulunuyor. Dilerseniz üstte evi ziyaret ettikten sonra burada da bir kahve içebilirsiniz. İçerisi de şöyle tatlı bir yer. Buraya geldiğiniz zaman uğrayabilirsiniz. Biz şimdi bir tane tatlı söyledik. Bir tane de yine kahve alacağız yanına. Bakalım tatlıları nasılmış. İki tane kahve söyledik. Birisi americano, biri cappuccino her zamanki gibi. Bir tane de tatlı söyledik. Böyle içinde çikolatalı, işte fındıklı bir kruvasan tarzı bir şey dedi. Bunları deneyeceğiz şimdi. Bakın aldığımız tatlı şöyle bir şey. Aynı baklavaya benziyor. Bunu söylemek istedim. Güzel.
Einstein evine uğrarsanız şu tatlıdan alın derim. Evet, şimdi Bern'de dolaşırken Türk birisine rastladık. Böyle eski antika tarzı ürünleri vardı yukarıda. Bu size ambarlar diye göstermiştim. Aşağılarında dükkanlar var. Onlardan birindeyiz. Böyle gelmişken içerideki ürünleri de göstereyim istedim. Güzel antikalar var. İçeride hem kıyafetler var, ayakkabılar falan gibi. Hem de böyle tabaklar, işte şöyle değişik dolaplar var. Gelmişken buraya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Burası da hemen bizim biraz önce gösterdiğimiz yer. Çetin Bey'i geldiğinizde bulun. Bakın Instagram adresleri de var. Çok yardımcı oluyor her konuda. Çok da tatlı bir insan. Karadenizliymiş. Geldiğinizde burayı görün. Nerede? Şöyle Saat Kulesi'nin olduğu yerde. Evet, şimdi de Wenner Brunnen, Wenner Çeşmesi'nin önündeyiz. Rathaus Belediye Binası yan tarafımda, oradan bulabilirsiniz. Aynı zamanda buraya belediye meydanı da deniyor. Bu meydan şehrin en önemli noktalarından biri. Arkamda gördüğünüz çeşme de 16. yüzyılda inşa edilmiş. Adını Bern şehrinin yönetiminde önemli rol oynayan Wenner adı verilen askeri liderlerden alır. Wennerler şehrin güvenliğini sağlamakla görevliydi ve aynı zamanda siyasi kararlarda da etkililermiş. Çeşmenin tam ortasında zırhlı bir Wenner figürü bulunuyor. Detaylı göstereceğim size birazdan. Figür elinde bir mızrak tutarken diğer elinde de Bern şehrinin bayrağını taşıyor. Wenner figürü sadece bir askeri lider değil, aynı zamanda Bern'in gücünü, bağımsızlığını ve savunmasını da simgeliyor. Bu da Rathaus belediye binası. Burası da zaten belediye binasının olduğu belediye meydanı. Geldiğiniz zaman Wenner Brunnen'le birlikte bu meydanı da ziyaret etmeyi unutmayın. Burası da Katolik Kilisesi. Hadi içeriye bakalım. Evet, şu anda Bern'in en ünlü simgesel yapılarından birinin önündeyiz. Burası Bern Katedrali. Yapımı yaklaşık 200 yılda tamamlanmış. 100 metre uzunluğunda bir kulesi var ve kulesinin üzerindeki çanı yaklaşık 10 ton ağırlığında ve 1893 yılında yapılmış. İsterseniz kuleye çıkarak şehrin manzarasını çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Katedralin en önemli yeri hemen arkamda girişin üzerindeki son yargı eseri. Bütün sınıflardan 234 lanetli ve kutsal ruh bu eserde bir araya gelmiş. Hadi o zaman şimdi size katedralin detaylarını göstereyim.
Kilisenin hemen önünde Moses Brunnen'ın Musa Çeşmesi bulunuyor. Hazreti Musa'nın 10 emri getirmesi burada anlatılıyor. Çeşmeye geldiğiniz zaman hemen kilisenin önündeki meydanda görebilirsiniz. Böyle oldukça detayları olan güzel bir çeşme. Kilisenin önündeki meydanda böyle oturulacak yerler var. Hava geldiğinizde böyle bugünkü gibi güzelse burada meydanın tadını çıkartın. Hatta arka tarafında size gösterdiğim yerde de kilisenin güzelce oturup havanın keyfini çıkartabilirsiniz. Kocaman gördüğünüz gibi bir kilise. Bu meydanın adı da Münsterplatz. Bern Katedrali'ne geldiğiniz zaman bahçesine de gelin. Bütün şehir burada gördüğünüz gibi. Hava da güzel ve çoluk çocuk herkes buraya gelmiş. Ben biraz önce de konuşurken kimse sokaklarda yok, ne kadar az nüfusu var dedim ama meğersem herkes buradaymış. Bern Katedrali'nin hemen bahçesindeyiz. Çok güzel bir manzarası var. Öncelikle bunu göstermek istiyorum size. Burada böyle manzara var. Bir de aşağı kata inmek için asansör koymuşlar. Bilginiz olsun. Şuradan da nehri görebiliyorsunuz.
Şimdi burada size İsviçre ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. İsviçre dünyada bayrağı kare olan iki ülkeden biri. Bunlardan biri Vatikan, diğerisi de İsviçre. Bayrağın üzerinde bir de artı işareti var. Artı işareti herkese eşit mesafede olmayı ve haç işaretini temsil ediyor. İsviçre'de bulunan birkaç şeyden bahsedeyim size. İlk olarak sütlü çikolata İsviçre'de keşfedilmiş, cırt cırt yine İsviçre'de keşfedilmiş, alüminyum folyo, Helvetica yazı tipi, ilk kızak, aynı zamanda da World Wide Web yani WWW burada kurulmuş. 1891 yılında da çok iyi bildiğimiz, herkesin yakından tanıdığı İsviçre denildiğinde aklına gelen şey nedir? Tabii ki İsviçre çakısı. İsviçre çakısı da İsviçre'de bulunmuş. Firma bunu ilk bulduğu zaman kimse itibar etmemiş. Firma iflasa sürüklenmiş ama daha sonra modelin üzerine çeşitli eklemeler yapıldığında bir anda patlama yaşamış ve bütün dünyada ünlü hale gelmiş. İsviçre'de birçok şeyin kaynağını bulabilirsiniz bu şekilde. Benim aklıma gelenler bunlar. Şu anda Saat Kulesi'nin önündeyiz. Burası şehrin en eski anıtı. Saat başı çan çaldığında dışarı buradan figürler çıkıyor. Bern buradaki saat kulesiyle oldukça ünlü ve burada saat başı saatin çalışını izlemek için birçok insan geliyor. Ancak saatin çalmasından bir 5-10 dakika önce gelmenizi tavsiye ederim. Bazen erken çaldığı da oluyormuş. Asıl ilginç olan şey de bu saatin 1527 yılında yapıldığı ilk günkü gibi çalışmaya devam etmesi. Prag'daki gibi ünlü ve uğrak yeri haline gelmiş bir ziyaret noktası olmuş burası.
Bu cadde üzerinde gördüğünüz gibi bir sürü çeşme var. Bütün çeşmeler bu saat kulesinin olduğu caddede sıralanmış. Evet, bu da Zahringer. Bern'in tarihi merkezinde yer alan Kramgasse Caddesi üzerinde bulunuyor. Bu cadde şehrin en işlek caddesi. Çeşme 1535 yılında Bern şehrinin kurucusu olan von Zahringer'in anısına inşa edilmiş. Heykel üzerinde zırhlı bir ayı var. Bir yandan kılıç tutuyor. Üzerinde bayrak var. Hemen altında da bir yavru ayısı bulunuyor. Ayı figürü sadece Bern şehrinin bir sembolü değil, aynı zamanda da şehrin gücünü, cesaretini ve koruyuculuğunu da temsil ediyor. Kramgasse üzerinde dolaşırken şunu da göstermek istiyorum. Hemen yandaki pasajları görüyorsunuz. Buralar kapalı pasajlar. Lauben adı veriliyor bunlara. 15. yüzyıldan kalma ve 6 kilometrelik bir alanı kaplıyor. Bu tarz pasajları biz Bolonya'da da görmüştük. Hatta Bologna videomda da size gösteriyordum. Laubenler Bolonya'daki revaklar gibi renkli ve işlemeli değil ama bu pasajlarda oyun salonları, her türlü kafeler, butikler ve restoranları bulabilirsiniz. İçeride çok güzel gerçekten dükkanlar var. Bunların içerisinden geçmeyi de unutmayın. Şimdi pasajların içerisinden yürüyorum. Size de böyle ne kadar fazla dükkan olduğunu göstermek istiyorum. Hediyelikçiler var, işte saat dükkanları var. Biz biraz önce çok güzel pastane gibi bir şey gördük. İşte orası burası. Bu dükkana bayıldım. Ben buraya bir dönüşte uğrayacağım. İçerisi inanılmaz güzel gözüküyor bu arada. Bakar mısınız vitrine? Çikolata falan satılıyorlar. Yansımadan çok iyi gözükmemiş olabilir ama epey tatlış bir dükkan. İsmi de şu. Bern'in en ünlü çeşmesinin önünde bulunuyoruz. Bu Kindlifresserbrunnen, umarım doğru okuyorumdur. Çocuk Yiyen Çeşmesi adını verdikleri bir çeşme. Ellerinde tuttuğu çocukları yiyen çirkin bir yaratığın işlendiği heykel Kornhausplatz'ta bulunuyor. Çeşmenin ortasında bir çocuk yiyen öğe veya dev figürü bulunuyor. Bu figür bir yandan çocuğu yerken diğer yandan da elinde tuttuğu çuval içerisine daha fazla çocuk koyuyor. Çeşmenin etrafında çok fazla kabartma, süsleme bulunuyor. Aynı zamanda bulunduğumuz yerde de birçok restoran var. Hemen Saat Kulesi'nin çaprazında olan bu çeşmeyi de kesinlikle kaçırmadan ziyaret edin. Kilisenin hemen yakınındaki pasajın içerisinde böyle bir yere geldik. Burada birçok dükkan var. Bu şekilde bit pazarı gibi eski vintage ürünler satıyor. Eğer böyle ilginizi çekiyorsa bazen güzel parçalar buluyorsunuz. Buraları da gelmenizi tavsiye ederim.
Evet, burası da Adalet Çeşmesi. Çeşme adını üzerindeki gördüğünüz Adalet Tanrıçası Justitia heykelinden alıyor. Heykel bir elinde teraziyi tutarken diğer elinde de kılıç taşıyor. Adalet Çeşmesi'nin arka tarafında da bir Osmanlı figürü var. Elinde bir kılıç tutuyor. Ona da dikkat etmeyi unutmayın. Köprüye yakın bölgeler oldukça sevimli. Buraya Matte Quarter deniyor. Matte bölgesi. Eskiden işçi sınıfına ait bir yermiş. Ama şimdi oldukça tatlı bir mahalle olmuş. Mahalle olarak büyük. Dolaşabilirsiniz. Biz şimdi öncelikle köprüye doğru gideceğiz. Burası da ayı ini. Normalde burada ayıların dolaşıyor olması gerekiyordu ama kış uykusunda olabilirler, bilmiyorum. Ayı falan yok ortalıkta. Hemen köprünün az ilerisinde. Geldiğiniz zaman buraya da bir bakın, ayıları dolaşırken görmeniz de muhtemel. Bern'in simgesi ayı olduğu için burada özel bir anlamı var ayıların. Karşıdaki yeşilli yer Starbucks. Yanındaki bina da efsane. Sokaktan geçerken şöyle bir çekmek istedim. Bize buradaki Çetin Bey'in oğlu tarafından önerilen restoran Luce, buraya bir bakmaya karar verdik. Restoran çok gürültülü ama içerisi böyle. Bu arada rezervasyonla çalışıyorlar. Rezervasyon olan bir masa Mark gelecek 7.30'da. Bize şey dedi, yani Mark gelene kadar 7.30'da bu masayı işgal edebilirsiniz. Yani yaklaşık bizim bir saatimiz kadar var. Böyle bir yer. Biz İtalyan restoranına gelmek istedik. Burasının tiramisusunu çok övdüler çünkü bize. Bir Giardino pizza alıyoruz, bir salata karışık alıyoruz, bir bira ve bir de içecek alıyoruz yanına. En sonda tiramisu istedik yemeklerden sonra gelmesi için. Restoranda dediğim gibi bu şekilde. Bu da restoranın bar tarafı. Burada pizzalar yapılıyor. Yemeklerimiz geldi. Bu sebzeli Giardino pizza. Burada da bir karışık salatamız var. İçeceklerimiz var. O zaman bize afiyet olsun. Luce'de çalışanlar da İtalyanmış bu arada. Biraz önce sordum. Şimdi tiramisu istedik biz. Tiramisu'su geldi. Bunun tadına bakacağız.
Bugün de sizinle birlikte Bern'i gezdik. Bern Katedrali'nin önünden de size artık veda edelim diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Bu sayede çok daha fazla kitleye ulaşmış olurum. Eğer sorularınız ve yorumlarınız varsa benimle ilgili aşağıda yorumlarda buluşalım lütfen. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.